Herkese merhabalar. Bugün Harmony ile beraber saçlarını kestirmek için, yani tüylerini kırpmak için bir kuaföre geldik ama Harmony biraz sevmedi orayı. Harmony tıraş olmadı. Sonra Harmony için pet alışverişine çıktık. Çünkü Harmony çişini, kakasını dışarı yapmıyor. Evde yapıyor ve biz de her zaman petlerimizi e-bebekten alıyoruz. Neyse biz Harmony ile burayı çok sevdik. Çok tatlı bir serinlik var ve harika bir koku var. Sonra biz bir de burada mamalar gördük Harmony ile beraber. Dedik ki bu mamaların tadı acaba nasıldır Harmony? Çok merak ettik ikimiz de. Bu e-bebekteki satılan bebek mamalarını alacağız ve deneyeceğiz, challenge yapacağız. Şimdi biz bir sepet bulalım Harmony ile beraber. Bu sepetin içine bu atıştırmalıklarla dolduralım. Alışverişimizi kolay yapabilmek için Harmony'yi böyle sepete bırakıyorum. Evet. Tam yanımdasın, yanımdasın, korkma. Evet, şöyle baştan başlayalım. 6 al 5 öde diyor. Evet, hadi bakalım. Bir kavanozu bize bedava gelecek Harmony. Seç bakalım. Organik elmalı sütlaç ister misin? Ben isterim doğrusu. Tadını merak ettim. Tamam. Bir, şurada biriktirelim. Çünkü bir sepetleri yokmuş. Şöyle bir tane de organik kayısı püresi alalım. O domatesli tavuklu patates. Acaba nasıl bir şey? Hadi bunu deneyelim. Başka ne almadık buradan? Elma püresi. Hep de elma varmış. Çilekli yoğurtlu. Ne dersin? Yoğurt seversin Harmony sen de. Sonra burada ne varmış? Probiyotikli muzlu yoğurtlu. Hadi bunu da alalım. Burada bir sütlaç daha var. Bir sütlacımız daha oldu. Şimdi sıra geldi pürelere. Armutlu ve üzümlü bir şey gördüm. Hadi bakalım bu olsun. Tabii ki bir bisküvi alalım. Tadını merak ediyorum. Petibör'e benziyor mu acaba ya da cici bebeğe falan? Evet, şimdi ham ham barlara bakalım. Kalsiyum ve kuru yemiş barı. Evet, kuru yemiş barını severim. Meyve barı. Bu ne barı acaba? Demir bar. Tamam, bu da olabilir. Ha, şöyle bir daha bakalım görmediğimiz neler var. Bu nedir? Aa, zeytinyağı da varmış. Tamam, zeytinyağımızı da alalım. Hadi sütümüzü de alalım. Bakalım nasıl bir sütmüş. Şimdi sırada meyve suyu ve meyve nektarları var. Şeker içermeyen şeftali ve erik nektarlarını seçtik. Evet, çorba almamışız. Tarhana çorbası, bal kabağı çorbası. Ya çok midem almayı verdi. Hiç zannetmiyorum ne kadar lezzetli olabilir ki. Tamam, şöyle bir tarhana çorbası aldım. Sebze çorbası aldım. Evet, çok heyecanlıyım. Tatlarını çok merak ediyorum. Harmony, sıkıldın mı? Tamam, gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Eve ışınlanıyoruz şimdi. İşte geldik, evdeyiz. Bebeklerimi aldım yanıma. Evet, onlar bir zamanlar bebeklerdi arkadaşlar. Önce arkadaşlarımıza merhaba deyin hadi sizler de.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar.
Biz şok içindeyiz çünkü böyle video haberimiz yoktu.
Benim de.
Zorlanacağız.
Harmony ile beraber e-bebekte gezerken sizler için zamanda yemişiniz vardı ama yavrucuğum sadece bir kavanoz çeşit vardı. Size bunların hepsinden besleyememiştim yavrucuğum.
Tamam, ben ne yiyeceğime karar verdim.
İçimde kaldı.
Ben bunu yiyorum. Bitti son karar. Hadi siz devam edin videoya.
Öyle bir şey yok.
Ben de bunu.
Hepsinden tadacağız, öyle bir şey yok.
Hayır,
Evet.
Oh.
hayır.
Seçin bakalım. Poyraz seçsin önce.
Seçiyorum.
Tamam.
Wow.
Tadına ilk bakacağımız bebek maması organik frenk üzümlü, erikli, armutlu püre.
Hadi bakalım.
Oh my god.
Oldukça kötü bir şeye benziyor.
Açıyorum.
Nasıl yiyeceğiz?
Herkes kaşığını getirsin.
Ay, püre.
Ay.
Lütfen az sıkar mısın bana?
Çok minnacık istiyorum.
Bana da. Yine.
Bu ne? Çok koydun.
Aa!
Ay bu sefer torpil
Bana da.
Hayır hayır.
yaptım ya.
Ay şeker şeker kokuyor.
Bana biraz daha. Bana çok az.
3, 2, 1.
Bildiğin komposta.
E bu ne olacak?
Ceylin. Yiyeceksin.
Yiyemem.
Yiyeceksin.
Beğendim. Bitir Ceylin, bitir. Bak ben bile bitirdim.
Domates
Ceylin hadi.
Boğazımı yakıyor.
çorbası.
Reçel.
Çok güzeldi.
Poyraz.
Tadıma gitmedi, hoşuma gelmedi.
Gerçekten bir beyin deformasyonu yaşatmış bu Poyraz'a.
Hoşuma gelmedi.
Ceylin. Ceylin yaparsın. Çünkü çok güzel.
Ceylin.
Geçen gün annemin yaptığı vişne komasının çok benzer bir tadı var. Evet, işte bu.
Çok gıcıksın. Gördün mü?
Ne?
Evet, fikirlerin.
Yeter.
Gayet de güzeldi arkadaşlar. Ben bebek olsam kana kana içerdim, bunu yerdim.
Şimdi sıra sende.
Şimdi Ceylin.
Bunu seçiyorum. Organik şeftali nektarı. En sevdiğim.
Aa.
Dur.
Suyu da diyebiliriz. Önce bir çalkalayalım.
Evet. Benim tercihim işte bu oldu.
Kokusu çok güzel. Şeftali sevenler.
Ben.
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 Katkı maddesi yok.
Hadi 3, 2, 1.
Güzel.
Doğal, güvenilir.
Ha.
Bu sefer de ben kaldım.
Hadi. Neden?
Ama şeftali suyu ya.
Evet. Evet. Abartıyorsun.
Bugün yediğim şeftalinin aynısı.
Doğru. Normal. Klasik bir şeftali suyu.
Heh, tamam. Şimdi sıra sende.
Ben de natürel sızma zeytinyağı diyorum.
Oh my god. Herkes kendi koysun lütfen.
Evet. Sen
Zeytinyağını hayır.
Annem cumburlop boşaltır.
de koysun.
Evet, bebekler için natürel sızma zeytinyağı yapmışlar. En sevdiğim yiyecektir bu. Tabii böyle tek başına yenmez.
Bebekler rahat kakalarını yapabilsinler diye.
Ya Buse hayır. Onun için başka ilaçlar var. Ha, doğal yöntemlerle diyorsun.
Evet.
Şimdi ne yapacağım?
Kaşık.
Kaşık kaşık.
Ay bardak bardak.
Hayır kaşık.
Kaşık. Az koy anne, az koy.
Ceylin isteği.
Anne çok koy.
Ceylin isteği üzerine. Tamam, bu kadar. Tabii canım.
Bana da az koy anne.
Ne zannettin?
Ya bir ekmek olsaydı bandıraydık ya.
O kadar kıymetli ki. Zeytinyağı çok kıymetlidir arkadaşlar. O yüzden
Mincik mincik. 3, 2, 1.
önce koklayacaksın.
Ha. Ay çok güzel. Çok güzel.
Çok lezzetli.
Yok gibi.
Soft böyle çok güzel oldu.
Çok lezzetliydi.
Gerçekten organikmiş ya.
Zeytinyağı.
Bebekler için değil. Ben bunu yarın kullanırım.
Evet.
Yumurtama dökerim yani.
Zaten onun için aldım. Bir çorba içelim.
Anne hayır.
Sağlıklı bir çorba içelim.
Neli çorba?
Bal kabaklı.
Aa!
Ben gidiyorum.
Ceylin gitti. Hayır.
Hayır, please, please.
Ben bunu asla koklayamam bile.
Ben de.
Koklayamam bile. Ben zaten balkabağının hiçbir türlüsünü
Yemeyeceğim.
Anne yapma.
sevmiyorum.
Ben de.
Yapmayalım anne bunu.
Anne yapmayacağız.
Yapalım yapalım.
O ne?
Aa! Oh.
<laughs> Şimdi bunu kayısı marmelat olarak düşünün ve öyle yiyin.
Tamam. Heh.
Oo.
Ah!
Nasıl yani? Nasıl yani bal kabağı?
Sadece kokladın ama.
Hayır bak bak.
Çok kötü kokuyor.
Buse ne yapıyorsun?
Tadına varmak için sadece.
Bir şey diyeceğim, ben bunu asla yemem.
Şimdi hadi hadi. Anneciğim hadi bak, kuş geldi kuş geldi. Güzel güzel.
Ben bunu asla yemem.
Sen seversin dostum.
Bir bunu asla yemem. Yiyorsam mutantdır.
Çabuk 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 peçete çabuk çabuk. Ama çocuğum çok faydalı. Hadi bir kaşık daha. Hadi şifa niyetine bir kaşık daha.
Harmony bile yiyor. Harmony bile yedi.
Harmony bile yiyor. Arkadaşlar bal kabağı çorbası dıdıt. Sıra Poyraz'da. Seç Poyraz.
Süt.
Poyraz sütçü.
Bardaklarımız gitsin.
Yeni bardaklar gelsin. Ne sütü anneciğim bu?
Bu bir devam sütü yavrucuğum. Bak ben ihmal etmişim size bugüne kadar. Anne sütünden kesildikten sonra devam etmemişim süte. O yüzden bugünden itibaren devam sütüne başlıyoruz Buse.
Yaklaşık bir 17 yıl kadar ara vermişiz.
Süte.
Çikolatalı süt gibi düşünün.
Nasıl ya?
Ay
Hayır ya. Tamam ver onu bana.
Aa, oo, asla.
Hayır.
Asla.
koklamam lazım.
Tamam.
Koklamayın.
Hayır şaka yapıyorsunuz.
Koklama.
Ayak kokusu.
Anne yapma yapma. Anne koyma. Anne koyma.
Şaka yapıyorsunuz.
Koyma.
Aa.
<laughs>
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 Süt işte nasıl böyle kokabilir?
Anne. Anne gözlerini kapat. Ay bitirmiş kardeşlerim devam sütlerini.
Çok da güzeldi.
İç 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 iç. Bardaktan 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 bardaktan. 10 bardaktan Allah.
Nga, nga, nga,
Sıra bende.
Ağlama.
nga. Evet.
Annelere özel. İncirli, bademli, elmalı.
Bar.
Güzel mi?
Çok güzel. Gayet güzel.
Evet.
Sıra bende.
Herhalde der.
Ağzımız şenlensin. Bir böyle bir kötü tatlardan uzak kalalım diye hepimizin en sevdiği şey olan bisküvi seçiyorum. Hadi hemen açalım.
Bisküviyi süte bandırıp yiyeceğiz arkadaşlar. Aa, kokusu mis gibi.
Artık her şeyden korkuyorum.
Ben de.
Ay güzel kokuyor. Ay bir dakika, bu koku ben çok severim.
Evet.
Bu koku ne kokusu?
Sonunda güzel bir şey.
Sıra bende.
Şu anda kötü kalori aldım.
Sebze çorbası.
Ne?
İnanın, inanın derim ben buna.
Onu seçiyorsun.
Evet.
Öyle diyorsan ne seçiyorsun?
Tamam, kemik suyuna tarhana çorbası.
Olur. Olur. Tarhana daha iyidir.
Sebze çorbası. Tarhana ikinci etapta seçeceğim belki de. Evet, çocuklar için çok faydalı olan taze sebze çorbasını da açtım. İçinde pırasa, ıspanak, karnabahar, kabak, patlıcan, havuç, domates, patates, soğan, sarımsak dahil her türlü sebzeyi barındıran
Mantar. Tam Ceylinlik.
Ben gittim.
sebze çorbamız. Ay ben neden çok alıyorsam ya?
Alıyorum.
Hadi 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 hadi. Herkes bak.
Koksa bir koklayacağım.
Bebeklere bunu ısıtıp da içiriyorlar değil mi?
Ay bir dakika, bu nasıl bir koku?
Hayattan soğurlar çünkü.
Sevdim.
Ay bu nasıl bir koku?
Poyraz hadi hadi Poyraz.
Hayır, koklayacağım.
Ay öyle bir şey yok. Ah.
Koklayacağım.
Koklama ya, niye kokluyorsun?
<laughs> Söylüyorum. İlikli dana kaval kemiği suyu, yeşil fasulye, kabak, havuç, patates, kereviz, sütlaç diyor Poyraz.
Sütlaç.
İnek sütlü sütlaç.
Ne?
İlik, evet, dana kaburgasının.
İnek, inek, inek.
Ne? Ne?
Hayır.
Ne?
Ya inek ya.
Ne? Ne?
<laughs> Hayır, işkembeli sütlaç bu.
Ne oluyor ya?
Ne?
Ama öyle bebekler dünyasında öyle.
Kokoreçli falan mı yoksa? <laughs> Bebekler dünyası. Bebekler siz ne yaşıyorsunuz? Bebekler. Biliyordum sizin canavar olduğunuzu. Sizin aslında uzaylı olduğunuzu biliyordum. Uzaylı olduğunuzu biliyordum. Sütlaç gibi kokuyor aynı.
Bakayım.
Aa çok güzel. Hem de kızarmış sütlaç.
Anne niye o kadar çok alıyorsun?
Bildiğin tatlı bir şey.
Muhallebi.
Hı hı.
Bildiğin muhallebi yani. Tatlandırılmış pirinç lapası gibiydi. Evet, oylarımız.
Evet. Güzeldi. Sıra Ceylin'de.
Poyraz nasıl kötü dersin öyle bir şey?
Organik domatesli ve tavuklu patates.
Heh, hemen hemen vazgeçmeden. Ben bir gideyim şunu arkadaşlarıma yakından
Ne?
Ah,
göstereyim.
Hı hı.
prebiyotikli.
Ben sadece koklayacağım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Çocuklar ben sizden daha beterim. İnanın öğürmemek için kendimi zor tutuyorum.
Ben de. Kusam kusarım.
İnsanlar neden bunları çocuklarına yedirir?
Harbi ne heves lan, biz burada. Ne yapıyorsun anne?
Böyle bir şey.
Evet. Et.
Patatesle gidiyoruz. Patates.
Et gibi, et gibi. Hadi bakalım.
Tavuklu.
Et mi gibi?
Ben beğeneceğimi düşünüyorum. Domates ve tavuklu patates. İçinde patates var.
Ah!
<laughs>
Hadi ama böyle olmaz ki çocuğum. Aç ağzını, kuş geliyor, kuş geliyor, kuş. Yesin de büyüsün benim Ceylin'im.
Sen ye. Sen ye.
Patates yemeği. Sevdim bak. Alıyorum yenisini.
Peki Allah aşkına aç kaldım.
Yenisini alıyorum bak. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım
Aa.
Hepsini yiyeceğiz.
diyorum. Ve sütlaç diyorum tekrar.
Hepsinin tadına bakılacak.
Bu seferki organik elmalı sütlaç.
Ya hayır ya.
Hadi yiyelim.
İçim titredi.
Oo, pirinçlere bak. Tane tane. Ah.
Allah.
Ben seviyorum sütlacı arkadaşlar.
Ben sevmiyorum işte, sorun orada, anamın nefret oluyorum.
Bu sen Cemalcan mısın nesin?
Lütfen. Tamam, kendin al.
Yemeyin. Yemeyin!
<laughs> Neden?
Yemeyin! Sakın yemeyin! Sakın yemeyin!
Şaka.
Yemeyin!
Şaka.
Ver şunu.
Yemeyin! Sakın!
Ya gerçekten mi?
Allah etme.
Ne?
Yemeyin! Böyle
Gerçekten elimde kaldı ya.
At.
Ama
Anne yeme.
Aç ağzını!
sen beğendin diyorsun.
Sen bir de bak böyle yapardın. Köküne kadar sokardın kaşığı. Aç ağzını.
Sen ne yapardın?
Ben de canavarmışım, kabul ediyorum.
Karışık meyveli bir püreyle devam edelim.
Yeme sakın.
Çok güzel, fresh.
Ya hep aynı kokuyor bunlar ya.
Çok güzel kokuyor.
Hep aynı kötü
Meyve ne kadar kötü olabilir? Hadi hadi. Hadi çocuklarım, hadi.
Kötü kokuyor.
Büyüyeceğiz, besleneceğiz. Besleneceğiz, büyüyeceğiz.
Yemeyin! Yemeyin!
Maalesef hepsi sana kalsın diye yapıyoruz. Buse çocukken de böyleydin.
Yemeyin! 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 Allah rızası için yemeyin.
Ben.
Yeme!
Anne yeme.
Yeme!
Anne yeme.
Çürümüş müdür nedir bunlar?
<laughs> Poyraz kendi içinde.
Poyraz kendine kusururken he.
Ne yediğim?
Depresyona.
Neymiş bakalım?
Ne barımış, ne barımış o?
Bu tavuk bacaklı.
Ah!
Muz gördüm, muz, muz.
Tavuk bacaklı muzlu gömlek.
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 Kuzu gömlek.
Gömlek ne ya?
Beğendim. Doğrusu beğendim yani.
No, I don't like.
Yani benden.
Dıdıdıdın. Devam ediyoruz.
Çilekli, yoğurtlu. Çileği severim, yoğurdu sevmem. Bilmiyorum ama.
Ah! Çilekli yoğurt mu yani?
Galiba sevmeyeceğim. Çünkü şeker ilavesiz diyor. Şekersiz her şey kötüdür.
Teşekkürler Ceylin'im.
Aa, mis mis. Ay, bildiğin Danone.
Ne? Bunların hepsi aynı. Benim acaba kaşımdan dolayı mı merak sanki?
Bakacağım.
Ya hepsi aynı kokuyor bunların ya.
Ama bak koku aynı. Kavanoz maması bunlar.
Ya.
Hani böyle çocuklara bunu verirsiniz de ağızları burunları kayar ya arkadaşlar. Haklılar.
Ay, ama hiçbir şey yemedin ama çok büyük haksızlık.
Ben böyleyim. Ben Ceylin'im ben.
Haklılarmış. O yüz ifadelerini yapmakta haklılarmış. Ben de hayatlarını ilk defa o tadı tadıyorlar diye bir ön yargı oluşuyor zannediyordum. Haklılarmış arkadaşlar. Ağzım burnum kayıyor yerken ya.
Kaydırmayan bir mama seçin lütfen.
Evet, hemen seçiyorum. Neden mama yiyorsam zaten. Mama neden yiyorum ki ben şu anda? Organik kayısı püresi değil, tarhana çorbası seçiyorum.
Ya.
Mis.
Gibi.
Oh my god.
Hayır.
Bu ağlamaz, bu ağlamaz değil mi?
Oh.
Ne? Ne?
Dur ben.
<laughs> Ne?
Sakın yemeyin, koklamayın bile, koklamayın bile. Sakın hayattan soğutacak derecede.
Evet.
Tadına bakma anne.
Hayattan soğut.
Bunun tadına bakacaksın Ceylin.
Ye, ye.
Hayır.
Aç ağzını.
Aç ağzını anneciğim. Aç ağzını.
Önce sen bebeğim, önce sen.
Dur, dur, bak. Dur. Açmıyor musun? Aç ağzını. Aç, aç. Boşalt çeneni. Boşalt. Kapat. Yut. Böyle diller ya çocuklara. Aç. Burnunu kapat. Ye. Kapat. Kafayı yut yut. Bilmem ne.
Oh my goodness.
Sonra böyle kusarlar işte.
Oh my goodness. Kalbim dayanmayacak anne.
Nasıl?
Çok kilo almaktan şikayet ediyorsan, artık yemek yemek istemiyorsan bir kaşık bundan al, yeter.
Hayattan soğursun. O ne yapıyor? Bir uzay dansı. Ay
Ay kusacağım, eller başımıza toplayın her yeri. Allah kahretsin.
ne yaptın? Neden yaptın bunu?
Arkadaşlar.
Hararet basmıştı.
Anne ayrı odada uyuyabilir miyiz? Bugün odaya kusacaksın çünkü ben hissedebiliyorum.
Ha? Yapma! Yapma yapma! Çocuğum kendine gel.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın.
Ha, oyun oynayın çocuk kalın. Eğer tadına bakarsanız siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bırak anne. Annem bırak.